Merhaba arkadaşlar. Şimdi while döngüsü ile ilgili çalışmamızı yapacağız. For döngüsü ile ilgili videoyu izlediyseniz. Şimdi ilk örneğimizi açalım. İlk örneğimizi açmıştım ben zaten burada. Buradaki örneği inceleyelim bakalım. 13 numaralı pinin çıkış yapılması söylenmiş. Yani 13 numaralı pin burada bir çıkış olacak. Yani buraya bir led bağlamamız gerekecek. Input pull-up olarak da yani input yapılmış, aynı zamanda pull-up yapılmış. Bunun farkından bahsetmiştim size hatırlarsanız. Input pull-up kullandıysanız, bir input yapacaksanız, input yaptığınız durumda düz input yaparsanız haricen bir direnç bağlanmanız lazım. Ya da pull-up ya da pull down yaparken. Bunu anlatmıştık derste. Eğer input dahili pull-up'ı kullanacak olursanız da doğrudan bağlantı yapabilirsiniz demiştim bu anlamda. Yani herhangi bir harici direnç bağlanmayıp Arduino'nun içerisinde Atmega işlemcimizdeki dahili direnci kullanmış oluyorsunuz böylelikle. 2 numaralı pine bir buton bağlamam gerekecek. Devrede ben bunu ekleme içine bakalım. Buton diye ekleyelim. Buton. Simülasyonumuzu yapabilmek adına bu lazım bize. LED bağlamamıştık daha önce. LED bağlayalım şimdi. Optoelektronik malzeme içerisinde simülasyonu yapabilmek adına şu LED'i ekliyorum. LED'in ön dirence ihtiyaç duyduğunu söylemiştik. 330 R, 330 ohmluk bir rezistör, 0.6 wattlık rezistörümü de ekliyorum. Ve bir bağlantısını yapalım bunun. 13 numaralı pine bağlayacağız biz bunu. 13 numaralı pin bağladık. LED'imizi de bağlayalım şöyle. Şasi ucumuz gerekecek. Şasi terminalimizi de ground'umuzu da aldık buradan. Bağlantısını yaptık. Bir buton lazım. 2 numaralı pine buton bağlayacağım şimdi. Input pull-up kullandığımız için çok rahat yapacağız bunu. Butonumuzu da alalım. Butonun bir ucu 2 numarada, diğer ucu şasede olduğu zaman buton çalışacaktır. Öbür türlü şuradan bir pull-up direnci kullanmamız gerekecekti hatırlarsınız. Arduino'muzun kodunu buradan derleyelim. Önceki gibi yine hex kodumuza ulaşalım buradan. Hex kodumuz burada. Hex kodumuzu kopyalayalım. Yapıştıralım. Kodumuzu inceleyeceğiz şimdi çalıştırma işleminden önce bir. Kodumuz ne yapıyor onu görelim. Kodumuza bakalım. Bir pinin giriş olduğunu ve bir pinin çıkış olduğunu görmüşüz. Burada ne yapıyoruz? Sonsuz döngümüz olan, bizim sürekli çalışacak olan yerimiz var burada, bakın görüyorsunuz. Burada içerisine girdikten sonra bir while döngüsü kurmuşuz. While açtıktan sonra parantezi buraya şartını yazacağız arkadaşlar. Buraya şartınızı yazacaksınız. Şartınız neyse bu döngünün kullanımı bu. Şartı yazacaksınız.
Süslü parantezlerin içerisine de bu şarta bağlı olarak çalışmasını istediğiniz program bloğunu yerleştireceksiniz. Şartımız ne olmuş burada? Bu şartta bir soru sormanız gerekiyor. Bu soru karşında size lojik 1 ya da lojik 0 şeklinde bir cevap olarak döner. Yani true, false, high, low gibi 1 ya da 0 şartı döner. Bu anlamda buranın bir şartının dönmesi bize buradaki sorduğun sorudan bir dönmesi döngünün içerisindeki şeylerin, komutların tekrar edilmesini sağlıyor. O sorunun cevabı 0 olarak geldiği zaman bu döngüden çıkılıyor. Bu durumda eğer sonsuz döngü yapmak istiyorsanız, for'la sonsuz döngü yapmasını göstermiştim size bir önceki videoda. Buraya bir yazıp bir elinizle bir yazarsanız soru sormak yerine sonsuz döngü elde etmiş olursunuz. Yani bu durumda sürekli dönecektir bu döngü. Şimdi şarta bağlı olana dönelim. Bu şartta bir soru soruluyor. Digital read 2 numaralı pini oku. Burada bir soru bloğuydu bakın. Burada bir soru soruluyor. Low mu? Sorulan sorunun cevabı. Burası low mu? Low ise gerçekten de, yani dijital 2 pini 0 ise bize bir cevabı geliyor ve o zaman da bu döngünün içerisindeki komutlar gerçekleştiriliyor. İçerisindeki komutlar çok önemli değil. Buradaki komutlar ne yapılmış? LED'i yak söndür. Yani bizim en basit örneğimiz olan blinking LED uygulamasını yapması söylenmiş. Ama butona bastığım sürece yapması istenmiş bunu da. Şimdi deneyelim. Yüklemiştik kodumuzu. Bakalım butona bastığımız zaman mı bu işi yapacak? Çalıştırıyoruz. Virtual terminale işimiz yok aslında. O yüzden şu an kapatalım. Butona basılı değilim ve LED yanıp sönmüyor. Ve bu uç 2 numara uca bakarsak logic 1 görünüyor. Bu kırmızının görünmesi logic 1 olduğunu gösteriyor. Ama bizim sorumuz neydi? Low mu? Low ise yapacak. Yani butona bastığınız zaman buradaki 0 volt seviyesi buraya uygulanmış oluyor. Ve bakın içerisindeki komut blinking LED olduğu için o döngünün içerisinde o komutların icra edilmesi sağlanıyor. Elimi butondan çektiğim zaman şuradaki şart bozulduğu için bunlar tekrar edilmemiş olacak. Bu döngünün while döngüsüyle ilgili bir örnekti. Şartı şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Mesela buradaki şu ünlem işareti low değil mi? Low değil mi? Şeklinde de, yani farklı şekillerde soruyu sorup yapabiliriz. Burada low değil mi dersek olay şuna dönecek. Butona basmadan bu işin gerçekleştirilmesi sağlanacak. Butona bastığım zaman tam farklı olacak. İçerisinde kod yüklenmişti zaten. Bir daha yüklememe gerek yok. Tekrar çalıştırıyorum. Şu an butona basmadan bakın bu işi yapıyor. Çünkü low değilse diye tam tersini sorgulattım. Bastığım zaman programın icra etmesi kesilecek. Bu noktada soruyu şu şekilde de değiştirebilirim. High mı diye de sorabilirdim. High diye sorarsam, evet, büyük harflerle yazacaktık. High diye sorarsam soruyu bu noktada bakalım nasıl etkileniyor program.
Durduralım, çalıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Tekrar eski haline döndü. Yani butona bastığım zaman bu işi yapıyor. Buradaki anahtar nokta soruyu nasıl sorduğunuz ve low mu high mı'yı nasıl ayarladınız? Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize, diğer while örneğimize geçelim. İkinci örneğimizi açıyoruz arkadaşlar. Sizdeki erişebileceğiniz dokümanların içerisinde var bu komut kodlar arkadaşlar. Paylaşım klasörümüzde var. Şu while bir conditional'ı açtım ben. Örneğimiz olarak bu seferki. Burada seri port ekranını kullanacağız arkadaşlar. Seri port ekranını kullanacakmışız. Açmışız çünkü 9600'ü. Bir tane değişken tanımlamışız. Şifre adında ve içeriği de 0 olarak belirlemişiz bu şifrenin. Ama bunu şifre ise sabit olarak da belirlenebilirdi. Hani integer ile constant integer, yani const integer olmasını farkını biliyor olmanızı bekliyorum bu anlamda. Şifreye giriniz diye seri port ekranına yazılması istenmiş. Bu sefer gerçekten yani Proteus'u değil de biz seri port olarak gerçekten görebilmeniz adına Arduino'nu gerçekten bağladım sisteme. Proteus'ta simülasyonu yapabiliriz ama gerçek Arduino'ya bağladım bu sefer. Porta bağlı bir şekilde duruyor. Şifre 48 olarak mı diye sorulmuş. Buradaki 48 arkadaşlar daha önce açmıştık. ASCII karakterlerinde sıfıra denk gelen 48 karakteri anlamına geliyor. Şimdi şifre 48 değil mi diye soruluyor. ASCII tablosuna bakınız, 48 karakterini göreceksiniz demişiz. 0 olduğunu göreceksiniz demiştik. Seri port terminalinde sadece char yani karakter tipi veriler vardır demişiz. Hatırlatma olarak. Döngünün dönme şartı, şuradaki döngünün girilme şartı 48 değilse bu döngüye giriliyor. Bakın 48 değil, 0 değilse, yani karakter olarak alınan şifrenin içerisi 48 değilse, ilk başta ne olarak verilmiş? 0, yani 48 olarak verilmiş. 48 değilse dediği için, 48 olduğu için giriyor içerisine. Bu şartı iyi anlamamız gerekiyor. Girdi döngünün içerisine. Seri porttan okuduğu sayıyı, okuduğu karakteri şifrenin içerisine yazıyor bu noktada. Siz ne gönderirsiniz? Ve ekrana da tabii bunu yazıyor gönderdiğinizi. Şimdi girdiğiniz şey 48 değil ise, yani 0 göndermezseniz bunu ekrana yazacak. Ve tekrar tekrar sizden bunun talebini oluşturacak. Ne zaman ki 0 girdiniz, artık 48 olduğu için girilen sayı bu anlamda bu döngüden çıkmaması sağlanmış olacak ve şifre doğru falan diye böyle ekrana bir bilgilendirme yazılmış ve bir kere çalışması için bu sistemin yine setup döngüsü içerisinde yazılmış. Gerçek Arduino olduğu için sistemde gerçek Arduino bağlı olduğu için direkt çalışmasını söylüyorum. Tabi uygun COM portunda ve uygun Uno'yla, yani uygun Nano kullanıyorsunuz, Nano, Mega kullanıyorsunuz, Mega olması lazım portunuzda.
Bunu yaptıktan sonra şu anda Arduino çalışıyor. Seri port ekranımı hemen açıyorum. Buradan mesela 5 gönderiyorum. Şu an eksi eksi gönderiyor. Hani şey değil. 0 gönderdiğim zaman arkadaşlar, 0 gönderdiğimde olay nasıl oluyor bakalım. Şifre doğru diyor. Çünkü alınan ben 0 gönderdim. O ne aldı? 48 aldı. 0 karakter olarak ve ekrana 48'i yazdı. 0'ı ben gönderdim. Gönderdiğimde read dedi. Okudu, 48'e yazdı. Şifrenin içerisine yazdı bunu 48 diye. Ve ekrana da bana bilgilendirme olarak yazmasını söyledim. Ve artık şifre 48 değil ise 1 dönüyordu. Şifre artık 48 olduğu için 48 48'e eşit değilse diye sormuş buraya. Yani şu durum oluşmuş oldu burada. 48 eşit değil mi 48'e? Eşit olduğu için 0 cevabı geldiği için burada bu döngüden çıkılmış oldu ve bu yazılmış oldu. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu şartları sorgulayabilmemiz, hangi şartlar altında programın çalışacağını biliyor olabilmemiz lazım. Tabii şu anda hazır yazılmış bir programı inceliyoruz, analiz ediyoruz. Bu ihtiyaçları sizden ne bekleniyorsa bir fonksiyonu gerçekleştirmeniz isteniyor. Örneğin bu hafta ödev verdiğim şey vardı. 3 kere butona basıldıktan sonra bir ledin yakılması ya da sürekli yakılıp söndürülmesi gibisinden fark etmez. Yani amaç burada 3 kere bir işlemin yapılıp yapılmadığını kontrol etmek ve belli bir sürekliliği sağlamak ise bu şartları siz oluşturacaksınız. Bu programı siz yazacaksınız. Ama programın daha iyi anlamanız, ihtiyaçları daha iyi anlamanız anlamında önce algoritmasını yazmanız, sonra akış diyagramını oluşturmanız, sonra kodlamaya geçmeniz önerilmektedir. Özellikle programda neyi nasıl yapacağınızı ilgili fikir edinemiyorsanız, girişemiyorsunuz programa hemen, mutlaka bu algoritma ve akış diyagramının üstünde durun arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe bir bakalım. Conditional örneğine de bakalım. Ne varmış burada? Evet. Bu örneğin incelenmesini size bırakayım ben. Ne yaptığını siz bir deneyin. Sistemde var. Kod aynen görünüyor burada. Bakın biraz büyüteyim. Tam kodu yazabilirsiniz. İsterseniz buradan da yazabilirsiniz. İsterseniz dosya indireceğiniz yerden indirebilirsiniz de. Denemesini yapın. Şartı yazılmış buraya. Bu şartı nasıl kontrol ediyor? Burada artımları nasıl yapıyor? İşlemleri nasıl yapıyor? Bir kontrol edin lütfen. Denemenizi yapın siz de. Do while'a geçelim. Do while'da ayrı bir konu başlığı olarak işlemeye gerek yok aslında. O yüzden do while döngüsü içerisinde while döngüsünü anlattığım konu videosunda anlatıyorum yine bunu. Çünkü while ile do while bana göre aynı işleri yapmakta.
Burada döngünün yapısı şu. Do parantezinizi açarsınız. İçerisine yapılması istediğiniz komutları yazarsınız. Parantezi süslü parantezi kapattıktan sonra şartınızı yazarsınız. Buraya şart vardır. Yani döngünün yapısı şart burada olacak. Komutlarınız da şu arada olacak. Komutlar bu arada yer alacak komutlarınız. Do parantez içerisindeki komutlar, şartınız da bu arkadaşlar. Şuradaki parantez setup döngüsünün parantezi. Buraya bir şey yazmamışız dediğim gibi döngüleri anlamak için loop döngüsü içerisinde yazmıyorduk örneklerimizi hatırlarsanız. Yine geriye doğru alalım. Programımızı çalıştıralım. Gerçek Arduino bağlıydı sisteme. Yani şu şartı düzeltmedik, evet. Derlendi, yüklendi sisteme. Seri portumuzu açalım arkadaşlar. Ben dışarıdaki seri portuma bir reset attırmak istiyorum. Reset attıktan sonra ekranı bir çıkışı temizle diyelim. Arduino'ya dışarıdan bir reset attırıyorum şimdi. Reset butonuna basıyorum. Enerjisini çıkışı bir temizleyelim tekrar. Evet, Arduino'nun tekrar yazması lazım. Bekliyoruz. Yazmadı mı? Bakalım tekrar bir şunu bir kapatayım tekrar arkadaşlar. Çıkar bir problem oldu. COM port açamadığını söylüyor. Bakalım COM portumuzla ilgili problem var mı? Şurada bir çakışma görünüyor. Kapatayım tekrar bir Arduino'yu buradan. COM portun görünmemesi lazım şu an. Tamam. Yüklendi. Seri portumuzu açıyoruz. Seri portumuzun ekranına 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19. Neden birden başlamadı? Çünkü ilk sayının 12 olduğunu söylemişiz. Sayı dediğimiz değişkenin. Ekrana seri port açmışız. Sayıyı yaz. Sayının değerine işte 12, 12'yi yazdı. Sayıyı artır. Kod içerisinde artırmış. Sayı 20'den küçük mü? Küçük. Çünkü ne? Sayıyı yazdı. Sayı ne oldu? Bir artırdı. 13. 13 12'den küçük olduğu için 20'den küçük olduğu için bu döngü tekrar devam edecek. Şartı sağladığı için sorunun cevabı burada 1 geliyor bize. 1 sağladığı için dönecek. Gelecek, sayı yazacak ekrana. Şu sayı ifadesini yazacak. Sonra sayının değeri neydi? 13'tü. 13 ekrana yazacak. 1 artırdı, 14 oldu. 14 20'den küçük mü? Evet. Yani cevap buradan yine true, 1 geliyor. Döngü dönecek. Ta ki 19'u yazdıktan sonra 1 artırdı, 20 oldu. 20 20'den küçük mü? Hayır. False geldi. Yani 0 geldi ve döngüden çıkılmış olması sağlandı. Bu da do while döngüsüne örnek oldu. Ben genelde while döngüsüyle for döngüsünü kullanırım. Burada for ve while ile ilgili olarak şunu söylüyorum tekrar. Tekrarın burada kaç defa yapılacağı belli. Yani while döngüsü ile belli tekrarı gerektiren for döngüsü gibi programların yapılması sağlanabilir while döngüsüyle de. Ama ne kadar tekrar edici, örneğin bir butona basıldığı zaman yapılması gerekiyor ise bunu for döngüsüyle yapmanız mümkün değil. Yani bir butona basıldıktan sonra for döngüsüne bağlı olarak 3 defa bir şeyin yapılmasını sağlayabilirsiniz ama butona basılma şartını başka bir şekilde kontrol etmeniz gerekiyor. For'la bunu kontrol etmeniz çok uygun olmaz. While döngüsüyle bunu yapmanız daha uygun olacaktır. Yani ben bir butona basıldığı zaman işte şu işlemlerin şu kadar adette yapılmasını istiyorum diyebilirim. Ama butona basılmış olmasını beklemem gerekiyor. Bunu ne zaman olacağını bilemem. Bunu beklemenin yolu da en güzeli while döngüsüyle yapmaktır. O yüzden tekrara bağlı konuları do ya da do while, while ya da for'la yapabilirsiniz. Fark etmez ama sayacı kendinizin kontrol etmesi gerekiyor burada. Artırımınızı kendiniz yapmanız gerekiyor. For döngüsü bunun için daha ideal. Çünkü kendisi yapıyor otomatikman bu artırımı. Ancak while döngüsü ile en uygun olan şey belli şartın sağlanmasına bağlı olarak döngülerin gerçekleştirilmesi. For döngüsüyle yapmanız bunları çok uygun değil. While döngüsüyle en güzel yapılan işler bunlardır. Yani şart gerektiği zaman, şu şart sağlandığı zaman yapılacak diyorsanız while döngüsünü kullanacaksınız. Şarta bağlı döngüler while ile, adete bağlı döngüleri for ile yapmanız uygundur.